Haramdır sana. Bulmuşsun sen evet ailene layık bir damat adayı. Yazlık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı. Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor. Aklıma getirdikçe seni iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor. Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu. Her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz, biliyorum uyunu. Sonca elinde, sen de benim dalımdan koptun, uzaklarda soldun, kokun kalır mı bende? Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım, yan yana yanalım. Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım, şimdi sen yan bakalım.
Kalbim surlarla çevriliydi benim. Ta ki senden öncesine kadar sevgilim. Ne kadar çok savaş versem de kalbimle sen arasında, verdiğim her mücadelenin sonunda galip yine sendin sevdiğim. Sevgim kalbine ağır geldi, taşıyamadın. Birçok kez kırıp parçaladın. Şimdi seni senle baş başa bırakıyorum. Mutlu olamaman dileğiyle. Elveda.
Elveda.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldın beddualarımla huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri. Sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanımazsan beni, hiç sevmedin de mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdiğim her sokak sonunda, kafelerde, parkta hatlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene? Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene. Şimdi evde almıştır sana lüküs bir araba, kavuştun rahata. Değer miydi be para pula, eve arabaya, hakkım haramdır sana. Sonunda bulmuşsun sen evet, ailene layık bir damat adayı. Yazlık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı. Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor. Aklıma getirdikçe seni iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor. Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu.
Her gece içip içip beni düşünme, yorum uyunu. Gülün kokusu kalır mı solunca elinde? Sen de benim dalımdan koptun, uzaklarda soldun, kokun kalır mı bende? Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım, yan yana yanalım. Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım, şimdi sen yan bakalım.
Kalbim surlarla çevriliydi benim. Ta ki senden öncesine kadar sevgilim. Ne kadar çok savaş versem de kalbimle sen arasında, verdiğim her mücadelenin sonunda galip yine sendin sevdiğim. Sevgim kalbini
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh.
Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de daha yükseklerden en dibe.
Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Seçim yap çavo, ün mü ben mi dersen, ünü seçerdim aklım olsa şahsen. Nasıl hissedersin toprak altı girsem, öyle bir seçenek yok da hepsi ister.